Kızılcık Şerbeti ekranlarda zirvede devam ediyor. Ömer ve Kıvılcım ikilisinin aşkı yarım kalmıştı. Ertuğrul karakteri diziye dahil olunca ikili resmen birbirlerinden uzak kaldılar. Diziye sonradan dahil olan Ertuğrul karakteri aslında çok gizemli bir karakter. Dizide ki ismi belli olmayan kız, Ertuğrul Bey göründüğü gibi bir adam değil demişti Kıvılcım'a. Zaten o sahneden Ertuğrul'da bir şey olduğu belli olmuştu. Kendisi aslında ruhsal sağlığı bozuk raporlu biri çıkacak. Hatta kızı Mihri ile ilgili görmediğimiz zorbalık sahneleri de gözükecek. Çevresindeki insanlar onu anlamasın diye bilerek iyi kalpli olarak davranıyor. Ama aslında öyle değil. Dizide bu sahneler gösterilince Kızılcık Şerbeti'nde heyecan bir kez daha artacak. Kızılcık Şerbeti dizisi ile ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.